Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Yaptınız mı ödemeyi?
Hallettim ben onu hallettim. Yalnız çok büyük hayranınızım ben. Ben hemen ne zaman başlarız?
Öyle.
Tam ne kadar sürüyor?
Hayranım çoktur.
Öyle mi?
Arkadaşlar isterseniz bir iç sesimizi dinleyerek başlayalım mı?
Evet, evet, evet. Biz de kapatalım mı gözleri?
Ya bu ne saçma bir adam ya.
Ya bir dur ya, bir bölme.
Para verdiğin adama bakar mısın?
Ya tamam dur.
Açalım gözlerimizi.
Hocam, hocam ben çok, çok duygu doluyum şu anda.
Ne yaptık şimdi? Ne oldu?
Bu şerefsizi sen mi getirdin?
Ne diyor bu?
Ben içsel yolculuğumdayım. Ne olur bölme. Çok güzel gidiyor şu an.
Sen bana niye şerefsiz diyorsun?
Çok, tamam,
Pardon.
Sana feci kuruldum, seni öldürürüm.
tamam bir şey yok, bir şey yok.
Allah Allah. Nasıl olacak ya?
Tamam, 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 tamam. Arkadaşlar huzuru bulmaya mı geldik buraya?
Evet, evet, evet hocam. Evet hocam.
Doğru adrestesiniz. Oh. Günde çok su içmeniz gerekir çünkü onu yaz, onu yaz.
Aa, ben onu yazayım. Ben onu yazayım hocam. Hocam ben onu yazayım.
Su bizim hayatla olan bağlantı sıvımızdır.
Su, hocam biraz yavaş, ben yetişemem.
Hayatım bunu ben de söylüyorum yani.
Su bizim...
Buna mı para verdik cidden?
Bir dakika dur.
Su bizim hayatla olan bağlantımızdır.
Sesini yükselt. Su bizim hayatla olan bağlantı.
Sikerim ananı. Ananı sikerim.
Onu da yazayım mı hocam?
Onu yazma.
Tamam.
Oo.
Gerekirse ben bir daha söylerim.
Bağlantımızdır. Yazdım hocam.
Bu yavşak bana sövsün diye mi para verdik?
Hayır hayır, sana söylemek istemedim o.
Alo, ne yapıyorsun hey?
İçinizde hiçbir şeyi tutmayın. <laughs> İçinizdeki hiçbir şeyi tutmayın arkadaşlar. Ben öyle gaz geldiğinde falan toplumsal normları hiçe sayarak osururum.
Neler yapıyor görüyor musun hocam? Siz gibi ne zaman oluruz? Ne kaç seans sürer bu böyle?
Siz de osurun.
Sen osurdun mu?
Bir şey söyledi. Az önce bir şey söylediniz.
Sen osurdun mu?
İçinizdekileri tutmayın.
İçinizdeki hiçbir şeyi.
Ya sen osurdun mu dostum? Senin ben amına koyayım ya.
Ya ama küfredemez.
Niye osuruyorsun?
Hayır.
Abi burada biz bu adama osursun diye mi ödeme yapıyoruz yani?
Hayır. Sadece sensei osurabilir burada ve küfredebilir.
<laughs>
Sadece onun için.
Yok, siz de osurabilirsiniz.
Tabii hayır.
Siz de gelirse osurun.
Estağfurullah.
Biz osuracağız tabii, biz para verdik yani.
Estağfurullah. Estağfurullah. Hayır öyle bir şey değil.
Ama biz para verdiğimiz adam osuruyor masanın ortasında yani.
Hayır. Hocam çok maddesel.
Bu orospu çocuğunu niye getirdin?
Çok maddesel, çok maddesel.
Ya dostum bana böyle konuşma. Aa, inanmıyorum ya.
Tamam, hayır küfür edebilir. O edebilir.
Nasıl edebilir ya?
O sensei turuncu kuşak var onda.
Ya ne kuşağı hayatım yani.
Dünya gözü başka bir yerde, anlamıyorsun.
Bir de sıçsın buraya o zaman.
Hocam, hocam o üçüncü seansta. Dedim sana onu, o henüz değil, şu an daha ilk seanstayız.
Hayatım sana inanmıyorum.
Tamam, tamam bir dakika, tamam.
Susmanızı bekliyorum.
Susuyorum hadi bakalım.
Özür dilerim.
Tamam hadi sustum.
Susmanızı bekliyorum.
Tamam. Tamam sus.
Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz?
İyiyiz hocam, sizler nasılsınız?
Sormayın.
Hocam, ne oldu? Bizim çözebileceğimiz bir şeyse.
Size şey yaptırdılar mı? Bahçeden erik toplattılar mı?
Hocam topladık. Ben evde onlara hoşaf da yaptım. Getirdim hatta yanımda Ayşegül Hanım'a verdim.
Hoşaf yapmayacaksın. Sadece erikleri yiyeceksin.
Aa, onu bana demediler ama ben onu bir dahaki seansa yapabiliyor muyuz onu?
Ya bu adam manav mı ben anlamıyorum yani.
Dur ya, ne manavı var şeyi dur.
Bu adi pezevenk bir daha sakın gelmesin dersin.
Ya pezevenk sen osuruyorsun burada yani.
Erik. Erik. Erik.
Kokuyor dostum.
Bir durur musun? Erik'le ne yapıyorduk hocam?
Erikleri yiyorsun.
Wow.
Ye.
Şeylerini, çekirdeklerini püf diye atıyorsun önündekinin yüzüne.
Ye çekir. Ay hocam nefesiniz geldi. Ben şu anda bile çok acayip şu an.
Hayatım sen neden böyle oluyorsun?
Nefesim gelir.
Sen manyak mısın?
Dişlerimi hiç fırçalamam.
Aa.
Allah belanı versin o zaman pislik.
Aa.
Bu yavşak orospu çocuğu bir daha sakın dersime gelmesin.
Yavşak orospu çocuğu sensin, tamam mı? Ağzımı bozdurdun benim.
Tamam. Şş, tamam tamam.
Göt!
Tamam sakin ol lütfen. Tamam bir şey yok. Dişlerini fırçalama. Eriği çekirdeğini tükür.
Bak ben normalde göt demem ama götsün.
Senin ananı sikerim.
Götsün.
Hocam yazdım.
Bitti.
Tamam arkadaşlar, bir içsel yolculuğumuza çıkacağız şimdi.
Benim paramı, çalıştığım paramı nereye veriyoruz yani?
Tamam ben halledeceğim.
Ellerinizi benim gibi birleştirir misiniz?
Ben yapmıyorum.
Lütfen, lütfen söz verdin. Gelmeden önce söz verdin hadi. İnanarak yapman gerekiyor.
Ortamın aurasını bozacaksan ananı avradını sikerim.
Ana avrat küfür ediyor hayatım.
Tamam mı?
Bak o sensei dedim sana.
Ben bu ibneye dalayım mı yani?
O turuncu kuşağı küfür edebilmek için aldı o. Bizle aynı dünyayı görmüyor.
Al amına koyayım, yaptım al.
Doğa Ana'dan istediğimiz şeyleri şimdi dile getireceğiz. Doğa Ana bizi duyacak ve isteklerimizi kabul edecek. Doğa Ana kabul edicidir. Doğa Ana çok bizimledir. İyi ki Doğa Ana, iyi ki Doğa Ana.
Bu ne ya?
Am. Am istiyorum.
Allah belanı versin o zaman.
Am çok am.
Ya bu ne hayatım? Kalk kalk, bu ne ya?
Ya bir dakika.
Kadın memesi. Teşekkürler Doğa Ana. Teşekkürler. Ben biraz duygu yüklendim, özür dilerim de gözlerim yaşardı.
Hocam gözler.
Binlerce kez şükran, binlerce kez şükran. Siz de isteyin, buyurun.
Huzur, sakinlik, para. Biraz da para yani, o kadar da değil artık, her şey şey değil.
Tamam hayatım yeter.
Şu arkadaş da isteği versin, diğer şeye geçelim.
Hadi sıra sende, hadi. İnanarak yapman gerekiyor ama tamam mı? Derin derin nefesler al. Bak gerçekten. Bak, bak bunu sevdiğini biliyorum. Hadi. Hadi.
Biraz huzur. Biraz para. Bir de buradan gitmek istiyorum artık yani.
Şş, tamam hayır bak yok ama hayır ya yapamayız bunu. Sen sev.
Gitmek istiyorum. Bu adam habire küfür ediyor yani.
Tamam. Nasıl ilerliyoruz?
Şöyle ellerinizi şöyle ikisini birbirini şöyle yapın.
Nasıl ilerliyoruz?
Ellerinizin avuçlarınız arasındaki o sürtünmeyi bir hissediverin. Güzelce hissediverin, hissediverin.
Ya Rabbi şükür.
Oh! İçim tertemiz oldu.
Hocam sıçın.
Ya sana dedim 3. seansta o.
Ya bu biraz soğuk alıyorum da midem çok kötü oluyor.
Henüz değil. Henüz değil.
Ondan böyle tutmuyorum ben de içimde. Sen hisset oğlum. Şöyle yapsan.
Ya lütfen dediklerini yap.
İyi hissedeyim ya.
Lütfen dediklerini yap. Derin derin nefes al.
Benle birlikte tekrarlar mısınız?
Abi leş gibi kokuyor.
<laughs> Yok benim osuruğum kokmaz. Biz doğal besleniyoruz.
Kokuyor dostum, yalan mı söyleyeceğiz yani? Pislik piç.
Hocam. Hocam.
Burası bu çocuğu.
Ben şimdi anladım. Erikler.
Tabii tabii ondandır.
Erikler ondan.
Ondandır.
Ne ya?
O erikleri yiyecektik işte hoşaf yapmak yerine. Bak adam nasıl osuruyor. Biz yapamadık işte. Yanlış anlamışız her şeyi.
Manifestomuzu bir tekrarlayıverelim mi?
Tamam hadi.
Hayatım sen delisin.
Hayır. Hayır.
Ellerimiz.
Kalem bırakayım.
Şöyle ayırın. Karıncalanma oluyor mu ellerinizde?
Evet hocam.
Bir daha yapalım. Şöyle dua şeyine getirin. Doğa! Bana huzur ver. Doğa! Bana aşk ver. Doğa! Bana seks ver. Doğa! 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 Tekrarlayıverin sana mesela.
Hadi şimdi hazır mısın? Hatırlıyor musun? Hadi. Bağır. Doğa!
Doğa!
Bana huzur ver.
Bana huzur ver.
Doğa!
Doğa! Bana aşk ver.
Bana aşk ver.
Doğa!
Doğa! Bana seks ver.
Bana seks ver.
Amin.
Doğa! Doğa! Doğa!
Allah.
Kızım çok güzel yapıyorsun. Bravo.
Bunu yüzümüze mi süreceğiz?
Hocam çok rahatladım. Hocam inanılmaz rahatladım. Ne yapıyoruz şimdi?
Bir dur bir soluklanalım, yoruldum.
Doğayı da yorduk biraz tabii.
Doğa yorulmaz.
Çok çok şey istedik ama.
Doğa olması gerektiği gibidir.
Değil mi?
Tamam.
Ben her zaman doğaya çıkarım.
Hı.
Biraz yürür öyle gelirim tapınağa.
Hocam onları yazalım.
Onu yaz.
Çok iyisiniz.
Doğaya yürü.
Doğaya yürü, tapınağa gel.
Doğaya yürü.
Çok yürüme, yoruluyorsun akşam.
Doğaya.
Yorgunluktan uyuyamıyorsun.
Doğaya gel. Yorulma. Uyuma mı, uyu mu? Uyu mu, uyuma mı hocam?
Uyum uyu.
Uyu, uyu. Uyu.
Uyumamazlık yapma.
Uyu, uyumamazlık.
Ya sen de şunları yazıp durma.
Mamazlık.
Saçma sapan şeyler bunlar ya.
Mamazlık. Tamam hayır hayır bak unutursak sonra ne olacak? Ne olacak? Bak her şeyi not aldım ben tamam.
Bana bakıp durma.
Ben sana bakmıyorum. Ben normal sen yokken de oraya bakıyorum. Ama sen pezevengin birisin, onu anladım. Yavşak orospu çocuğunun birine benziyorsun.
Sen de daha önce de dediğim gibi tam bir götsün.
Şş, tamam. Hayır. Hayır hayır bak sen henüz o seviyeye
Duydun mu beni?
Sana feci sinirlendim, seni öldürürüm ben.
gelmedin. Sen henüz o seviyeye, adam seni nasıl övüyor?
Lanet seni. İçine bir şey girmemişsin. Osurup duruyorsun yani.
Adam seni övüyor. Farkında değil ya. İltifatların farkında değil hocam.
Övmüyorum. Ne öveceğim bu orospu çocuğunu? Ne öveceğim? Yavşağın biri.
Hayatım bu benim anama avradıma sövüyor yani.
Bizim tapınak
Sabahtan beri sen de buna göz yumuyorsun ya.
Hayır hayır hiçbir şey yok.
bizim tapınak feci kalabalık. Oğlum seni çok kötü döveriz dışarıda.
Ya sen kimi dövüyorsun? Mesela beni tanıyor musun kim olduğumu biliyor musun sen beni?
Seni kutsamak istiyor. Anlamıyor musun ya?
Ya bu benim...
Beni seçmedi, seni seçti işte. Her seferinde böyle öne çıkıyorsun hocam.
Amına kodumun çocuğuna bak, hareketlere bak. Tamam, şimdi ben size bir tılsım şeyi yazacağım.
Ya
Sen para mı istiyordun?
Hocam hiç siz ne isterseniz ben onu isterim.
Ne istiyorsun sen? İkinizin ortak istediği bir şey yapmam lazım. Yoksa kabul olmaz. Doğa kabul etmez.
Ne istiyorsun hayatım?
Ne istiyorsun?
Para.
Para.
Para istiyorum evet.
Ortak para mı?
Para,
Evet para.
Tamam peki.
para, para.
Bana biraz zaman verin. Sen ağzınla bir mırıldanma sesleri çıkar ben yaparken.
Ne mırıldanması ya?
Hadi, hadi lütfen bak çok önemli.
Hayatım bu ne yani?
Para gelecek diyorum. Akıyor enerji, kabul et.
Yapacak mısın, yapmayacak mısın? Ananı burada sikerim seni.
Kabul et. Aura her yer.
Oğlum amına koymayayım bak seni ha göt!
Aura, aura, auranı bozmuyorsun.
Sikeceğim tahtanı ha!
Bak seninle konuştuk. Sabah meditasyonu yaptık. Onun gibi düşün. Para gelecek diyorum. İste.
Hı hı.
İste doğadan.
Mırıldanacağım sonra bu defterleri tek tek götüne sokacağım senin bekle.
Mırla. Mırla, mırla tamam hadi.
Vallahi bize işlemez.
Amına koydum. Hadi siktir be.
Vallahi bize işlemez. Ananı belleriz. Mırıldanı ver bakalım. Evren yanında. Evren hep senle. Evrenin ereni. İyi ki evren. Devam et. O şey Venüs'ün uzay boşluğuna dönerkenki sesine benzesin.
Hı hı.
Biraz da onu kırçıllıdır. Biraz daha kırçıllı yap. Aynen. Aynen. Lelley, ley ley, zalim ey, zalim ley, harere.
Hocam
Bölme kızım, sus. Bölme kızım.
Daha ne kadar devam edecek?
Biraz yap, biraz yap. Bak olmaz, kabul olmaz. Ne bu?
içine koyarsanız diye ben kağıdı tılsım.
Yok yok yok. Başka bir olayı vardır bunun, sen bilmezsin onu.
Bitti mi?
Bir daha böyle dersen ananı sikerim seni.
Tamam devam et, devam.
Amına koyduğuma bak ya.
Aşkım, aşkım devam, devam et, devam.
Devam et, devam et, devam et.
Şş, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Dur kızım, dur kızım.
Venüs'ünkini yap şimdi de.
Venüs kırçılı, kırçılı, kırçılı.
Venüs biraz daha böyle pastel, basık, basık yap, basık yap.
Evet, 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 evet. Çok iyi gidiyor, çok iyi.
Amına kodumun puştları. Pezevenk orospu çocukları.
Ne yapıyorsun lan?
Amına soktum.
Amını siktim salağı seni.
Bölme, bölme oğlum.
Bölme, bölme.
Ritüelin parçasıdır. Amına kodumun çocuğu. Pezevenk. Gel, gel kızım. Aa, salakları size.
Elhamdülillah.
Aa, para ister misiniz? Bok para size. Bu ritüelin parçasıdır. Gel yaklaş oğlum. Oğlum, oğlum yaklaş.
Lan sikeceğim öyle ritüeli ya.
Yaklaş. Amına kodumun salağı seni. Tamam. Bir dakika, kabul olması için son bir şey yapmam lazım.
Ya siktir git be. Amına kodum.
Şükürler olsun ya.
Allah belanı versin lan. Ya sana da bir şey demiyorum ya. Bizi getirdin. Herife bak, tokatlıyor bizi be burada.
Kabul aldık.
Oo.
Anamıza avradımıza sövüyor.
Kabul aldık.
Osuruyor daha kötüsü.
Anlamıyorsun. Kabul aldık diyorum sana. Nasıl güzel bir şey bu.
Ya ne kabul alması ya, bu kim ki?
Sen farkında değilsin. Hocam, hocam, hocam çok teşekkür ederiz hocam.
Kesin parayı bulacaksınız. Oh, ben teşekkür ederim kızım.
Hocam, hocam, hocam.
Bana da iyi geldi. Hah.
Ya ne dua okuyorsun be? Hey.
Tamam gençlerimiz, sizinle seansımız bitti. Çıkışta bir ödemeniz daha var.
Ay ben çok rahatladım. Onu ben hallederim hocam. Hiç sıkıntı değil.
Ne ödemesi ya? Buraya verdiğin para da şimdi çıkışta sike sike alacağım, bekle.
Şu kağıttan kaldı mı hocam bir parça? Ben bir şeyine de tabii.
Biraz daha yapayım kızım sana, dur.
Hocam, hocam, hocam onu ben tutabilirsin.
Ananı avradını siktimin salağı. Para istersin pezevenk, al sana para. Oh vallahi çok iyi geldi. Vallahi çok iyi geldi. Çıkarken
Ne yapıyorsun ya?
kuru kayısılar var.
O lazım, lazım.
Kuru yedin mi onu? Bak bu kız işi biliyor. O kuru kayısıları da bir zahmet alın yiyin biraz.
Hocam suyu da size bozmazsa ya ben şey yapabilirim ya onu sen.
O kuru kayısıları alın yiyin. O fazlasıyla gaz yapar. Eve gidin bol bol osurun, birbirinize doğru yerlenin. Tamam mı?
Senin vereceğin yöntemi sikeyim ben, tamam mı?
Sorgulama, itaat et. Kaç kere söyledim sana bunu. Bak kağıt tamam.
Bu yavşağın şeyini kabul ettirmemek için doğayla konuşmaya gideceğim.
Konuşmazsan adam değilsin.
Gece ay ışığında.
Siktir git lan.
Ama ben hocam ben.
İsmin soy ismin ne senin?
Ya sana ne oğlum? Sana ne?
Yazdırmışsınızdır, oradan bakarım.
Evet ben onu size söylerim hocam tekrardan zaten. Son söyleyeceğiniz bir şey var mı hocam? Ben eğitimi tamamlamadan.
Yaz. Yaz. Bir daha gelişinizde kapya biber yarım kilo.
Bir dahaki gelişimizde. Kapya.
Köy yumurtası.
Köy yumurtası.
Bir kafayı yiyeceğim yani.
Yaz, yaz.
Kapya hocam, kapya. Kırmızı sarı bozar mı?
Bozmaz. Biraz kuru yemiş.
Ya yemiş. Ne gibi?
Kabak çekirdeği, çekirdek falan olmasın.
Kavrulmuş mu?
Lüks kuru yemiş olsun.
Ya adam sana burada pazar alışverişi yaptırıyor yani.
Kajulu.
Sen de yazıyorsun bunları.
Kajulu. Pazarda kaju mu olur? Sus bilgici.
Bir dakika dur ya, bir dakika dur. Lazım onlar. Yaz. Süt.
Süt. Hocam laktozsuz, laktozsuz.
Laktozsuz. Laktozsuz süt.
Hocam sizi çok iyi tanıyorum.
2 paket Winston Touch Blue.
Ya bunları eve ben istesem almıyorsun yani.
Hocam touch blue, touch blue dedi sen.
Winston al. Yoksa şey al.
Parlament al.
Parlament. Night mı? Midnight mı?
Fark etmez al. Uzun al ama.
Midnight. Uzun.
Uzun al.
Parlament uzun. Uzun.
Kola al. <laughs> 2,5'luk kola al.
Ya kapat şunu hayatım. Dalga geçiyor bize ya.
Dur, dur, dur.
Ya lazım içiyoruz ya.
Hayır, hayır. Hocam, hocam. Hocam.
Ağzımız kuruyor. Evet.
Hocam beni dinle.
Evet.
Zero değil mi?
Zero, evet doğru. Ben başkasını içemem.
Kola zero ben de.
Hayatım sen hastasın.
Ben tamam. Hayır hayır hiçbir şey yok.
Bunları
Hayır hiçbir şey yok. Ne ya? Bizden mi eksilecek? Hocaya verdikçe evren de bize verecek zaten. Bir şey yok.
Oh. Tamam hadi gidiverin siz be.
Tamam. Bitti mi?
Bitti bitti bu kadar.
Bitti tamam. Tamam hadi gel.
çıkışta ödeme yapmıyorsun.
Hayır ben halledeceğim her şeyi.
Yapmıyorsun.
Gerekirse kredi çekerim Ertuğrul.
Yapmıyorsun. Ya ne kredisi ya? Kredi mredi yok.
Ertuğrul kredi çekerim gerekirse.
Adımı da söyleme bu götlerin yanında.
Her seferinde Ertuğrul Koçarslan yazın hocam.
Hayır hayır hayır.
Ananı siktim şimdi Ertuğrul senin.
Allah seni kahretmesin.
Ertuğrul Koçarslan yazın hocam.
Senin aklın uyup ben niye buraya geliyorum ki zaten?
Tamam. Hocam ben şunu sizi bozmazsa yakacağım eve gidince.
Onu ye kızım, kakanı kurut yak.
Öyle diyorsunuz.
Öyle yap daha iyi olur.
Tabii ben onu...
Ertuğrul ananı siktim, notumu aldım.
Amına kodum. Sana ödeme ödeme yapmıyorum göt veren seni.
Koca Tamam hayır ya sakin olur musun lütfen?
Gece ay ışığında bir doğayla konuşayım da ananı mı belleyeyim senin.
Çıkışta başını alırsın anca.
Tamam.
Amına kodum.
Hadi gidin bakalım.
Tamam hadi hadi.
Siktir git.
Dedik ve bitirdik.
Kağıdı da yedim hakikaten ama.
Kağıdı cidden yedin mi sen?